Merhaba arkadaşlar. Şimdi de OVITRELLE iğnesinin hiç kullanmayan arkadaşlar için. Ben de bunlar ilk başlarda, ilk kullandığım zamanlarda çok heyecan yarattı, çok korku yarattı. Nasıl yapacağım, yapacağım mı, yapamayacağım mı, becereceğim mi, nasıl kullanılır? Ama bu çok basit. En basit bu yumurta çatlatma iğnesi. Tüp bebek olayını yaşayanlar bilir. Yeni yaşayacak olanlar da <laughs> öğrenecekler bizler gibi diyeyim. Bu böyle şunu açması her zaman zor oluyor benim için. Bayağı gerekirse bir bıçakla hafiften şuraya bir darbeleyin, yani kesin. Ondan sonra rahatlıkla açabilirsiniz. Eğer gecenin bir vakti bu iğneyi yapmak zorundaysanız iğne yapmadan bir 10 dakika 15 dakika önce mutlaka uyanın, bir kendinize gelin, bir uykunuzu dağıtın. Ondan sonra ve uyumadan önce hatta şu paketi açın. Şunu açın, öyle tekrar buzdolabına geri koyun ki gece yarısı yaptığınız zaman bazen, çünkü gecenin 3'ünde yapın deniliyor. Akşam 11'de yapın deniliyor. Yumurta toplama saatine, gününe göre ayarlanan şeyler bunlar. O yüzden yani biz kafamıza göre yapamıyoruz. Doktorun dediği saatte, günde olmak zorunda. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Bu çok basit. Dediğim gibi bunu açtıktan sonra şu şekilde, bu içi dolu oluyor tabii. Ben size hemen dolu haliyle nasıl göründüğünü de göstereyim. Mesela şöyle bir şey oluyor dolu haliyle. Bunu hiç korkmadan, ben bunu çok korkuyordum. Ay kırarım mı, ne yaparım falan. Çünkü böyle yapıyorsun hemen çıkmıyordu. Şimdi kolay çıktı. Tutun şuradan sağlam. Hiç korkmadan var gücünüzle çekin. Çektikten sonra belki bir damla buradan çıkabilir. Sorun değil. Hiç telaş yok. Bu şekilde bunu böyle çektikten sonra mesela hiç içindeki hava boşluğunu bırakmıyorsunuz. Onunla uğraşmıyorsunuz. Kesinlikle burada bu ilaçta, Ovitrelle'de hava boşluğu var. Ay onu çıkarayım falan hiç uğraşmıyorsunuz. Bilmiyorum, kamera net gösteriyor mu? Bana net gelmiyor görüntü şu an ama umarım net çıkıyordur. Bunu dediğim gibi havasını hiç almıyorsunuz. Sadece kapağını çıkarıyorsunuz ve yine buradan şunu yine böyle bir göbek deliği yapalım şunu. <laughs> Güzel uyuyor. Yine yarım çember olarak düşünün. Göbekten iki parmak aşağı, iki sağ, iki sol olarak düşünün. Bir tane mi yapmanız lazım, iki tane mi yapmanız lazım ona göre. Ben de mesela iki tane gerekli olmuştu. Bazen bir tane gerekli oluyor. Göbeğin, hani şu göbekten şuralarda bir yerden kıstırın. Direkt dik bir şekilde Vurun. Vurduktan sonra yavaşça boşaltın sıvıyı ve yavaşça iğneyi çekin. Yine hiç ovmuyoruz. Ovalama yok. Üzerine temiz bir mendil bırakıyoruz. Bitti. Geçmiş olsun. İnşallah hedefine ulaşsın diyelim. Ve bu da yine bu kadar. Ben şey yapmayayım şimdi, size yine her zamanki güvenli yöntemle göstereyim. Bu şekilde. Ve bunu yine bunun iğnesi ayrıyeten çıkmadığı için bu şekilde yine şişemizin içine atıyoruz. Bu şekilde muhafaza ediyoruz. Bu şekilde çöpe atıyoruz. Direkt kendisini çöpe atmıyoruz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar. Sağlıklı günler dilerim.